Bana onca şeyi yazdın tatlı tatlı. Sonra ne oldu? Ceylan. Çok güzelsin. Çok mutlu olacağız, göreceksin. Ama önce benim buradan nasıl çıkacağımızı düşünmem lazım. Öyle saçmalıklar yapmasaydın. Anlıyor musun? Ceylan. Çok güzelsin Ceylan. Çok güzelsin.
Çocuklar, bir şey bulabildiniz mi?
Hepimiz kadın kullanıcı olarak siteye üye olduk.
Aradığımız kriterlere de İstanbul'da okuyan öğrenci yazdık.
Sonuç?
735 aday çıktı.
Çok fazla.
Çocuklar neydi bu sitenin adı?
Date Machine.
Date Machine. Benim bilişimde eski bir arkadaşım var. Onu bir arayayım bakayım. Belki bir şey çıkar.
Hocam gerek yok.
Sağ ol Ahmet.
Hocam şifreyi bilmediğimiz için Ceylan'ın sayfasına ulaşamıyoruz.
Yani sayfasına girsek en azından kimle yazıştığını görebiliriz.
Sitenin duvarını aşmak çok zor ama diyor kızın mailini biliyorlarsa şifresini kırabilirim.
Mailini kırmak işimize yaramaz ki.
Yarar.
Nasıl?
Usta, Ceylan'ın mail adresini mesaj olarak atacağımızı söyleyebilir misin?
Cem, kızın mail adresini sana mesaj olarak göndereceğim şimdi ben. Anladım, tamam. Hadi gözünü seveyim, hallet şu işi. Hadi. Al kızım, yaz arkadaşın mailini.
Hocam maili kırmak ne işimize yarayacak?
Kullanıcı adı kısmına Ceylan'ın mailini yazıp şifreyi unuttum diyeceğiz.
Mailine şifre değiştirme linki gelecek.
Yazdın mı?
Evet, gönder.
Hadi Cem, hadi Cem, hadi Cem. Hah, geldi. Al kızım, al.
Tamam, link geldi bana da.
Hadi gir gir.
Ceylan'ın sayfasındayız.
Gir bakalım şu tıpçının profiline.
Dark King. Hocam burada hiçbir şey yok.
Bak şuraya kendi sosyal medya hesabının profilini eklemiş. Oraya gir.
Hocam hep dağ taş fotoğrafı var. Ne arıyoruz biz ya?
Bir dakika, bir dakika. Şu fotoğrafı açsana. Aradığımız araba bu. Ama modeli ne? Usta, şuna bir baksana.
Bilmez olur muyum hiç? Çok iyi biliyorum.
Ah be, plakasını görebilseydik.
Efendim Cengiz. Şimdi hiç müsait değilim Cengiz. Başka bir çekici gönder gitsin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Ne dedin sen? He, model ne? Tamam bak şimdi sen bu aracın sahibinin telefon numarasını bana at. Ben ilgileneceğim, tamam mı? Hadi çabuk çabuk.
Usta.
Aradığımız modelde bir araç çekici çağırmış. Eğer bu bir tesadüf değilse o bizi buldu. İskender sen gel benimle.
Denemeye değer. Haber verirsiniz.
Tamam. Beyefendi geçmiş olsun. Biz sizin olduğunuz yere çok yaklaştık ama... Aa, gördüm sizi. Tamam, tamam, tamam hadi. Adam bu mu değil mi bilmiyoruz. Belki de boşa geldik. Ama biz yine de dikkatli olalım, tamam mı?
Tamam usta.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Beyefendi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl oldu bu iş böyle ya?
Ya bir köpek fırladı.
Ha.
Vurmayayım derken saplandık buraya işte.
E can tabii vurmayacaksın kardeş.
Hayır.
Neyse. Bunda bir şey yok. Allah beterinden saklamış. Ben şimdi bir halat alayım geleyim bağlayalım senin. Var değil mi orada bir şey?
Var var.
Tamam onu takarız şimdi çeker çıkartırız.
Size zahmet.
Eyvallah tamam.
Efendim aşkım. Ya ufak bir kaza yaptım.
Telefon Ceylan'ın. Değil mi?
Bu. Tamam yürü üstüne yürü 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 yürü.
Abi çok pardon ya. Şey soracağım sana. Nerede lan Ceylan? Nerede lan? Konuş lan!
Konuşsana lan!
Ya gittikleri araba o değilse?
Bence bu kadar tesadüf olamaz. Kesin o.
Biz araştırmaya devam edelim.
İyi misin kızım?
Gel. Gel içeri.